Ben Havva Çatak, Bitkilerin Dili kanalından merhabalar. Bugün kurdele çiçeğimize bakım vereceğiz. üç yıldır aynı saksıda olan kurdele çiçeğimizin artık bebekleri o kadar çok arttı ki bu bebeklere annemiz bakamaz hale geldi. Bu videonun içerisinde neler olacak? Tabii ki saksı değişimimizi yapacağız. Bebeklerimizi kestiğimizde çoğaltım yapmış olacağız. Hangi bebekleri suya koymalıyız? Hangi bebekleri direkt toprağa ekebiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir de nasıl toprak ister? Nasıl bir ortama koyarsak daha güçlü olur, daha çok bebekler verir. Çünkü birçoğunuz benim kurdele çiçeğim büyümüyor, bebekler vermiyor, ne yapmam gerekir diye soruyorsunuz. Bunlardan minik minik tiyolar da vererek bakımımızı gerçekleştireceğiz. Başlayalım. Öncelikle kurdele çiçeğimize şöyle bir yakından bakalım. üç yıldır aynı saksı içerisinde perişan mı, güzel mi? Şimdi karşıdan eminim biraz güzel görünüyordur ama yakından baktığımızda kurumuş yapraklarımız, işte artık ayır beni suya koy ya da toprağa ek diyen bebeklerimiz var. Onları yakından gösterelim. Gösterelim mi? Annemiz artık o kadar çok bebekler gelişmiş ki bakın şurada hep çiçekler açmış. Daha sonrasında da çiçeklerde tohum oluşmuş. Havayla temas ederek, havadaki nem ile temas ederek böyle bebekler gerçekleştirmiş. Bunlar daha sonra bu şekilde bakın şurada, bu önce taze bir dal oluyor. Şurada bir tane de yaşlı bir dalım var bakın. Bu artık kaç zamandır bilmiyoruz, bilmiyorum. Bakın şu dal ne kadar artık sararmaya başlamış ama bebekleri çok daha güzel görünüyor aşağıda. Çünkü anneden de destek alıyor. Sıvı besini bebeklere götürerek bebeklerin sağlıklı bir şekilde gelişmesi sağlanıyor. Her bahar üç yıldır bu şekilde çiçek sapı uzatıp çiçek açmış. Daha sonra bebekler vermiş ama tabi zamanla artık şu gövde var ya bakın, bunlar mesela artık cansızlaşmaya başlamış, görüyorsunuz. Kurumuş bir sürü yaprakları var. Bu yapraklar neden olmuş? Bu taraf güneş almamış, o taraf güneş almış ve bebekler hep o tarafa doğru büyümüş ve e, bitkimiz o tarafa doğru yatmış ve yattığı için de bu alttaki yapraklar hava alamamışlar, sararmış ve kurumuşlar. Aslında bunları her sene ilkbahar ve sonbaharda, hatta yılda iki defa bu kurumuş yaprakları altından almak gerekiyor ki havadar bir ortam sağlayalım. Daha sonra da işte yılda bir ya da iki yılda bir en azından saksı değişimimizi sağlarsak bitkimiz çok daha mutlu olacaktır. Ama saksı değişimini yaparken de tabii ki dikkat etmemiz gereken hususlar var. Kökleri ve yumrulara, bu minik minik yumruları var. E, yumrulara zarar vermememiz gerekiyor. Şimdi öncelikle bebeklerimizi bence bir ayıralım. Daha sonrasında da saksıdan da çıkaracağız. Baya bir işimiz var. İlk olarak bu bebeklerimizi bir ayıralım. Tüm bebekleri ayıracağım. Hatta üstünde birkaç tane bırakırım. Çünkü bu bitkinin üstünden böyle güzel güzel kurdele çiçeklerinin sarkması beni mutlu ediyor. Ama öncelikle yaşlanmış, artık beslenemeyen bebeklerimizi bir ayıralım. Bunları tabii ki ne yapacağız? Kurumuş yapraklarını ayırıp köklü olanları direkt toprağa ekebilirsiniz. Köksüz olanları da suda köklendirip o şekilde ekebilirsiniz. Hatta yani köksüz olanı da direkt ekebilirsiniz. Çünkü onlar da çok hızlı bir şekilde suyun içerisinde köklenme gerçekleştiriyorlar. Şunları da ayıracağım. Bebeklerimizi de şöyle bir alalım. Dikkatli bir şekilde yapalım ki anne bitkimize de zarar vermeyelim.
Şunu mesela göstermek istiyorum. Şimdi bu arada dal var diyordum ya, bakın kurumuş. Şu artık bunu besleyemiyor. Görüyor musunuz? Kurumuş. Yine bir sürü kurdele bitkimizin olmasını sağlayabiliriz. Biraz hassas bir bitki. Bakım yaparken biraz sarsılabilir ama daha sonrasında tabii ki yeniden coşacaktır. Bakın bunlar mesela büyüyecek yeni bu yılın bebekleri. Minik minik her çiçeğin üstünde tohumlar gerçekleşiyor. Bakayım burada tohum görünüyorsa onu da göstereyim ben size. Bakın görüyor musunuz şu? İçerisinde bir tanesini hatta açıp göstermek istiyorum size. Bu tohum kapsülü burada çiçek açmış. Şöyle şunu mesela koparıyorum. Şöyle bir açalım bakalım siyah siyah tohumlarımız görebilecek miyiz? Evet, bak burada. Mesela bunları bir toprağa da ekersek emin olun bunlar da yine şöyle görüyor musunuz? Bunlar o dediğim yerdeki çiçek tohumları siyah. Toprağa ekeceğiz ve bunlar da yine kurdele çiçeği olacak. İsterseniz bu şekilde de dikebilirsiniz. Yani toprağa ekebilirsiniz. Anne üstünde bebeklerin gelişmesini bekleyerek toprağa dikebilirsiniz. Anne üstünde beklerseniz çok daha sağlıklı bebekleriniz olacaktır tabii ki. Bunları da koyalım, hem denemiş oluruz. Ben hiç bunları bu şekilde toprakta denemedim. Hep bebekleri ayırarak çoğaltım yaptım. O da bizim için bir deney olur. Bebek bakımlarımızı yapalım. Daha sonrasında da annemizin saksı değişimini gerçekleştiririz. Evet, bebeklerimizi önümüze aldık. Şimdi bu bebeklerimize bakım yapacağız. Ve şimdi öncelikle sadece tek yaptığım kurumuş yaprakları koparmak ve gereksiz olan sap varsa onları kesmek. Şu şekilde bir tanesini yaptık bile. Şu şekilde temizliğimizi yapıyoruz. Şunları görüyor musunuz? Anne üzerinde kökleri oluşmuş, hava kökleri. Bunlar toprağa koyduğunuzda toprakla buluşacak ve minik minik yumrular oluşturacak. Bu bitkimizi direkt toprağa ekebiliriz. Hafif nemli bir toprakta çok hızlı bir şekilde gelişim gösterecektir. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şundan da bahsedeyim. Şimdi bebeklerimize bakım veriyoruz ya. Ben bu bebekleri yani ne zaman ayırdım hatırlamıyorum ama yaklaşık bir ay önce falan ayırdım. Bunların köklerine bakın. Taze çıkan köklerine. Bunlar çok güzel, hızlı bir şekilde ince kılcal kökler oluşturmuş suyun içerisinde. Ben e, suda bakmayı da çok seviyorum bu kurdele çiçeğine. İki yıldır baktığım kurdele çiçeğini göstermek istiyorum. Hatta bunun reelsini yapmıştım ve milyonlar izlenmişti. Kozalakta kurdele çiçeği. Tabii gelişimimiz biraz hızlı değil. Çünkü neden? Kozalağın içerisine koyduğumuzda böyle kapanıyor kozalak ve yumruğunun gelişmesini engelliyor. Evet, bir süre böyle çok güzel bir şekilde kalıyor. Bu iki yıldır bu kozalağın içerisinde bu arada. Uzun bir süre yaşayabiliyor ama e, çok sağlıklı gelişiyor mu? Çok sağlıklı gelişmiyor. Bunu toprağa aslında böyle fıt diye oturtup artık gelişimini hızlandırmak gerekiyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim bu şekilde. Bir de şunu göstereyim bebeklere bakım verirken. Bu da benim altı ay önce hava köklü toprağa ektiğim bir kurdele çiçeği. Bu da gayet güzel görünüyor ama biraz cılız görünüyor farkındaysanız. Bunun nedeni de yeterli ışık alamaması. Yapraklar biraz daha koyulaşıyor, çok daha canlı e, görüntüsü oluşuyor. Biraz daha ışığımızı arttırırsak çok daha güzel bir kurdele çiçeğimiz olacak. Evet, bebekleri ayırıp temizliyorum ben şimdi.
Ben bütün bebekleri suya koyacağım ve suda biraz daha toparlamalarını sağladıktan sonra toprağa alacağım. Evet, bitki bakımımızda annemizin de e, toprağını bir değiştirelim. Bakımını yapalım. Önce şu kurumuş dallardan bir kurtulalım. Şöyle güzel güzel çekmeden, çekelemeden. Çünkü annemiz de hırpalanmasın. Dibe yakın yerden. Çektiğinizde rahatça gelenleri çekebilirsiniz tabii ki ama bazıları güçlü oluyor. Kurumuş olsa bile gelmiyor. Onları çok çekmeden kesebilirsiniz. Önce bir hafifçe çekersiniz. Geliyorsa pıt diye alırsınız. Bakın mesela bu çok kurumuş olmasına rağmen çekmeme rağmen gelmiyor. Onu makasla kesiyorum. Budamaktan korkmuyoruz. Bu budama sayılmıyor tabii ki. Temizleme, kurdele çiçeğini budamamız gerekmiyor ama zaman, yani ara ara fazla bebeklerimizi alırsak diğer anne üstünde kalan bebekler de çok daha güzel gelişirler. Mesela kırılan dallar oluyor. Onları da anne üstünden alabilirsiniz. Çünkü besin oraya gitmesin boşu boşuna. Diğer canlı sağlıklı yapraklara gitsin. Bir de şöyle bakın, yaprak uçlarında kurumalar oluyor. Görüyorsunuz. Bunları da böyle birazcık yap kuru şeyden bırakarak ucundan kesiyorum. Yine bırakıyorum. Saç keser gibi. Şöyle altları kaldırıp bakacağım. Çok kaldırmamaya da dikkat ediyorum. Çünkü hassas bir bitki. Yaprakları kırıldığında maalesef tekrar düzelmiyor. Yani bunu saksı değişimi yaparken biraz fazla hırpalanıyor. İnşallah çok hırpalamadan bitkimizi çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Kurumuş dallardan neredeyse kurtuluyoruz. Yaprak uçlarındaki kurumaları azaltmak için de yine ortamdaki nem de çok önemli. Ortam dedik, ışık dedik ama nemi unuttuk. Nem de mutlaka olması gerekiyor. Yazın fısfıslama yapabilirsiniz ya da buhar cihazları koyarak bitkinizin ortamındaki nemi arttırabilirsiniz. Ha bir de bazen e, suyun içerisinde bulunan klor da işte yapraklarda kurumalara neden olabiliyor, kararmalara neden olabiliyor. Yaprak sağlıklı gibi görünüyor ama yaprağın mesela şöyle yarısında bir kararma, tam ortasında lekeler oluyor. İşte onlar da klorlu sudan kaynaklanabiliyor. Yani içme suyu kullanabilirsiniz ya da suyu kaynatıp soğutup kullanabilirsiniz. Böylece çok daha mutlu olacaktır bitkiniz. Şimdi şöyle bir kaşık aldım. Kaşık varmış. Şu kenarları önce birkaç gün önce ben bitkimi suladım ki yumrular, kökler zarar görmesin. Bitkime zarar vereceğim diye korkuyorum. Çok hassas çünkü bu bitki. Saksı değişimi yaparken yani dalları kırılıyor. O da beni mutsuz ediyor. Şöyle birazcık gevşetiyorum saksıdan. Yan yatırıp böyle tık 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 yapabileceğimiz bir bitki değil. Çünkü biraz hassas bitki. Söyledin, söyledin, söyledin diyeceksiniz. Biraz da şöyle şu tarafa da. Toprağı şöyle kokluyoruz. Küf kokusu var mı? Şöyle toprağı inceliyoruz. Börtü böcek var mı? Yok. <laughs> Bitkiye de baktık. Herhangi bir zararlımız yaprak bitidir. Herhangi bir şey yok. Bu güzel bir şey. Evet, kırmızı leğen önemli. <laughs> Sarı olursa olmaz. Kırmızı olacak. Allah'ım.
Evet. Ay, şunu şuraya koyacağım. Üstüme bak. <laughs> Durun. Battım. Çiçeğim heba olmasın diye gömleğim battı. Neyse. Yine aynı saksıyı kullanacağım. Çünkü altta bakın hala toprak mevcut. Yumrularımız içeride. Şöyle biraz gevşeteceğim. Alttan biraz toprak ayıracağım. Ve yine aynı saksıyı kullanacağım. Tamamen yumrular saksıyı doldurmamış. Evet, buralarda da var ama yeterli olacaktır bu saksı. Biraz üstten alacağız. Bu toprakları da ben bahçeme döküyorum ya da kompostunuz varsa kompostunuza dökerek yeniden canlandırabilirsiniz. Şöyle bitkimizi yana alalım. Toprağımızı hazırlayalım. Sonra da bitki ekimimizi gerçekleştirelim. İşte toprak. İşte içine koyacağım materyaller. Evet, şimdi toprağını birlikte hazırlayacağız. Saksımı yıkadım, geldim pırıl pırıl. Bakın delikleri çok önemli. Kocaman olacak. Eğer delikleri küçükse büyütüyorsunuz. Azsa çoğaltıyorsunuz. Bu yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? Toprağımı nasıl hazırlayacağım? Geçirgen toprak ama nemi seven bir bitki olduğu için de üçe bir oranında hazırlayacağım. Bir ölçü geçirgen madde, bir üç ölçekte torf koyacağım. Bulunduğunuz ortama göre değiştirebilirsiniz tabii ki. Çok sıcak bir bölgedeyseniz toprak çok hızlı buharlaşıp kuruyorsa biraz daha geçirgen materyali az koyabilirsiniz. Evet, bir, iki ve üç. Bir ölçüde bundan koyuyoruz. Ha, normalde ben bunu sizin için yapıyorum. Yoksa göz kararı karıştırıyorum. Oluyor, bitiyor. Sadece ölçü istediğiniz için, göstermek için bu şekilde hazırladım. Şöyle torfla perliti karıştırınca şöyle güzel perlitli, vermikülitli, işte kil bilyesi, pardon ponza taşı, kırık kiremitler var demiştim. Geçirgen materyalimizde bakın geçirgen oldu. Toprak hemen altta da geçti zaten deliklerden. Şimdi güzeller güzeli bitkimizi sarsmadan yeni saksısına, daha doğrusu yeni toprağına oturtabiliriz. Şöyle olmuşken biraz daha gıdıklıyorum altları. Toprağımızı yavaş yavaş ilave ederek saksımızı hazırladığımız toprakla dolduracağız. Bu şekilde köklerimizin dibini güzelce dolduracağız. Bitkimi bu tarafını güneşe çevirseydim bu tarafı gelişecekti. Sadece tek taraflı güneşe, ışığa e, tuttuğum için diğer taraf gelişti. Bu taraf maalesef gelişemedi. Her bir tarafının böyle eşit bir şekilde sarkmasını istiyorsanız arada bir böyle ışığa karşı çevirmek gerekiyor. Şimdi burayı bir toparlayayım ben. Toparladıktan sonra şu minik bebeklerimiz için de çoğunu suya koydum ama bunları da beraber suya koyalım. Anne bitkimizin saksısını değiştirdik. Kuruyan yapraklarını kopardık. Şimdi güzelce sulayacağım ve yarın da çok az bir besin vermeyi düşünüyorum. Bir sürü bebeğimiz vardı biliyorsunuz. Bu bebekleri ben çok fazla oldukları için kamera arkasında bu şekilde suya koydum. Şimdi bunları da birlikte koyalım suya. Suya koyarken neye dikkat ediyoruz onlardan bahsedelim. Şimdi bakın şunlar yaprakların şöyle yukarıya doğru Alıyoruz. Şimdi bu yaprakların suya değmemesi gerektiği için ben bu şekilde elimde bunları birleştiriyorum. Sığabilecek bir saksıya. Benim şu kaldı elimde. İçinde su var. Kökler suya değecek şekilde içine koyuyorum. Bu kadar. Hem de çok şirin bir görüntü oluyor. İstediğiniz şeyde bu şekilde köklenmesini sağlayabilirsiniz. Evet, kurdele çiçeğimizin bakımını yaptık. Ne yaptık? Annemizi rahatlattık. Bir sürü de bebeğimiz var artık. Evet, sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.